Herkese merhaba arkadaşlar, ben Resul ve bugün sizlerle size ücretsiz böyle eğlenceli oyunlar oynayabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Benim bazı arkadaşlarımın bir tanesi olan da bu site açıyor. Şimdi size size arkadaşlar sitenin ismi Rekor Oyun. Bunu Google'a yazdığınızda istediğiniz oyunlar var. Akıllı çay bardağı da var. Kaiser'in oynadığı aptallık testi. Kaiser'in bu, bu arada arkadaşlar profilini kopyalayın. Yani benim de profilim o da. Benim en çok oynadığım oyunlar şu. Evet, şuradan Squid Game eğlenceli. Recep abiye sor eğlenceli. Brawl Stars açılıyor arkadaşlar. Minecraft eğlenceli. Ben seviyorum. Bir tane daha bir oyun vardı. Allah, yanlışlıkla oyun açtık. Scary Teacher açtık. O da açılıyor. Akıllı bal arası var. Bunu bilişim dersinde çok oynardık. Ee, isim şehir var. P U B G Mobile dediğine bakmayın. Bunların hepsi e, P U B G'de farklı şeyler. Hello Neighbor var. Açılır mı bilmiyorum. Tofaş Şahin var. Olmazsa olmazımız. Yeni oyunlara girdiğimizde bakalım. Ee, ofis yönetme var. Ben bunu bayağı ilerledim. Çok eğlenceli. Mesela sizinle bir örnek bir oyun oynayalım. Bakalım şöyle benim sevdiğim oyunlardan. Silah oyunu olmasın. Ekran tutuyorum. Şöyle bakalım. Geometry Dash oynayalım. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar iyi. Daha fazla uygulama için kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar, hemen şuradan play'e bastık. Şöyle şöyle. Evet, şimdi hemen ben açılsın hemen arkadaşlar, bekleyelim. Evet arkadaşlar, iyi. Şimdi böyle oyun. Bu arada iyi, birinci bölümü tamamladık. İkinci bölümü, üçüncü bölümü, dördüncü bölüm çok zor. Arkadaşlar ben ilk önce bir kostüm seçmek istiyorum. Bekleyin, bir kostüm yapacağım. Arkadaşlar Kedullah'ı yapacağız. Bilmeyenler için. Kedullah'ı göstereceğim.
Arkadaşlar şurada oyunu durdurun. Şöyle yapalım. Bekleyin. Şu an bir oyundan çıkmalıyım. Ee, şöyle yapmalıyız. Yapalım bir. Şurada karakter yeri var. Burada ücretsiz hepsi var. Bir tane kedi olacak. Evet, kedi burada. E böyle kediler olmaz diyenler için bekleyin. Aha da kediler. Şimdi arkadaşlar e, ben bunu kolaylıkla geçmek istiyorum. Yani hani beş baştan alıyor ya tekrardan. Onu ben bir taktiğini buldum. Şuna bastığımızda Voila, bakın şöyle kamerayı tutuyorum, oynayacağım. Aa. Mouse algılamıyor lan. Bekleyin. Klavyeden halledelim. Bir space yapalım. Bekleyin, şöyle yapalım. Geri başlatalım. Mouse kaldı. Mouse takıldı. Heh. Düzeldi. Bilgisayarım o da aşırı derecede eski. O goldlar bilir. Oha. Takıldı ya. Öf. Oha, tam aşağıda başlatacak. Bu arada arkadaşlar iyi, kasmama gibi kasma iyi, sıkıntısı çok az var. Roket yere geldik. Allah, ekrana bakayım derken, kameraya bakayım derken oraya öldüm. Evet evet. Buralar. Oha, niye öyle? Oldu? Şak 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 şak. Şak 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 şak. Çok iyi yapıyoruz. Kırmızı yere geldik hemen. Aa, oha, tam zemine başlatıyor. Olmaz. Şöyle atlattık. Bakın şimdi arkadaşlar birinci bölümün asılı şeyleri burada başlıyor. Bu arada var ya, çok iyi gidiyoruz. Bayağı hızlı bitireceğiz oyunu. Evet, bitirdik. Burayı da yaptım, bu bitiyor. Evet, bitirdik arkadaşlar. Böyle kolay bir oyundu. Tam tamına iki dakikada bir bitirdik. Arkadaşlar siz de Rekor Oyun'dan oynayabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.